Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte odada kalıyoruz. Biz aşağıda yokuz. Ama aşağının ışıkları açık. Evde tekiz.
Sesler geliyor aşağıdan.
Yanımda Yusuf'la Muhammed var. Bakın Muhammed burada, Yusuf da...
Yusuf?
Yusuf nerede?
Yusuf?
Arkadaşlar Yusuf nerede?
Yusuf yok. Yusuf?
Yusuf nerede? Yusuf nerede?
Yusuf yok.
İçeriği gösterelim bakın. Yusuf yok. Arkadaşlar Yusuf yok.
Yok.
Nereye gitti Yusuf? Sesler de geliyor aslında bu odadan birazcık.
Camın içine mi girdi? Nereye gitti bu?
Nereye gitti? Nereye gitti? Yusuf nereye gitti? Dışarı mı çıktı?
Buradan sesler geliyor.
Dışarıdan ses.
Gösterelim bir bakalım.
Bakın dışarıda. Odanın dışı biraz karanlıktır. Işığı açayım. Bakın oda burası. Bizim kalacağımız şuradaki. Yusuf orada kayboldu. Bir kapatayım. Yusuf nereye gitti?
Ya oğlum nerede bu çocuk ya?
Nereye gitti? Gerçekten ha, nereye gitti? Sesler geliyor. Aramaya başlayalım. Şunun altına mı? Nereye gitti? Nereye gitti ya? Vallahi yok oldu.
Ya. Ay Yusuf geldi arkadaş.
Aa, Yusuf geldi arkadaşlar.
Kapıdan geldi.
Lan ne yapıyorsunuz?
Kapıdan kim yakaladı seni?
Yusuf geldi.
Neredeydin?
Neredeydin?
Ay ay ay.
Neredeydin?
Ay çorba içmeye geldi gittim.
<laughs>
Neredeydin oğlum? Diyorum ya çorba.
Ya video çekecektik ya.
He unutmuşum ben.
<laughs> Ya.
Aşağı kattaydım sen. Kim seni yakaladı kim? Kim bu yakaladı? Kendim gitti. <laughs> Şaka şaka şaka. Bir tane mavi canavar geldi bana.
Ya ne yap?
Doğru düzgün konuştu. Poppy Playtime geldi beni yakaladı. Mavi canavar. Mavi Poppy Playtime.
Mavi canavar onu yakalamış.
Ya bir doğru düzgün anlatsana Yusuf.
Happy Play bunu yakalamış. Happy Play.
Bana sarıldı böyle.
Mavi canavar.
<laughs> Ya bir rahat dur.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Anlat anlat. Ya Ali anlat.
Baba Play geldi. Beni odadan attı. Ve başıma geldi.
Ya bir doğru düzgün anlat.
Arkadaşlar bu kriz geçirmiş.
Mavi canavar geldi.
Vallahi kriz geçirmiş. Bu tam bir kriz geçirmiş arkadaşlar.
Yusuf kriz
Gülme krizine girdi bu.
geçirmiş.
Vallahi gülme krizine girdi.
Gülmekten ölüyor. İçine cin girdi.
Bismillah. Can. Cun. Cin. Aa,
Ay, tablet dövdük.
tablet.
<laughs> Aa gene geldi Yusuf canavarı.
Mavi canavar. Arkadaşlar mavi canavar geldi evime.
Dur dur.
Her yerim kıpkızarık oldu bir niye? Mavi canavar dövmedi, biz dövdük onu arkadaşlar.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Bak beni aynadan görebilirsiniz. Yarabbim. Mavi canavar geldi. Bana bir şamarı koydu, bir pençeyi koydu, bir koydu, bir koydu, bir koydu, bir koydu. Mavi canavar beni çekiyor.
Gel buraya. Muhammed'i de alıyordu.
Kapıyı kapatın. Kapıyı da
Muhammed'i de alıyordu.
Kapıyı tutuyor, kapıyı. Tut tut. Ahmet yardım et. Arkadaşlar siz de tutun.
Arkadaş çok zor.
İtiyor, itiyor. İtiyor. Ver şunu. Kilitle, kilitle, kitle, kitle.
Ay. Değil.
Tam kilitledik arkadaşlar. Kapıdan biri saldırdı arkadaşlar. Siz göremediniz ama.
Ben Allah'a emanet olun.
Çünkü alamadık.
Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum. Hı?
Arkadaşlar. Mavi canavar bizi yakalayacak. Bir dakika. Gidiyoruz. Oraya. Ne zaman?
Arkadaşlar. Beni yakaladı bıraktı. Ama nasıl kaçtığımı bilmiyorum.
Ha?
Telefon düştü.
Tablet. Arkadaşlar bilmiş.
Nasıl arkadaşlar?
O neydi ya?
Aynen.
Hadi.
Videomuz bu kadardı. Bu neydi arkadaşlar?
Arkadaşlar ben bugün uyuyamayacağım herhalde.
<laughs> Rüyasına girecek.
Bir de akşamın kaçında çekiyoruz videoyu? Akşamın birinde çekiyoruz arkadaşlar. Dışarı göstereyim hatta size. Arkadaşlar böyle.
Güzel manzara.
Aynen güzel.
Bugün buradaki herkes yattı yani.
Her yer karanlık.